Günaydın arkadaşlar ve tatilden yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz Altay'la sabah erkenden uyandık. Saat 6'ya 52 geçiyor arkadaşlar. Altay'ın ne zorunu var bugün? Altay'ın ne zorunu var <laughs> bilmiyorum. Kargalar bokunu yemeden çocuk uyanıyor tatilde. Evde bile bu kadar erken uyanmıyor. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi burada oyun oynuyor. Boyo boyo ne oldu? Altay'a evden oyun hamuru getirmiştim. Şimdi onlarla biraz meşgul oluyoruz. Aslında Altay gözünü açar açmaz direkt havuza dalmak istiyor. Ama sabahları çok serin oluyor. O yüzden maalesef suya giremiyoruz. Ama size şöyle <laughs> göstereyim. Önümüz direkt havuz. Aslında çok çok tehlikeli. Ve direkt suya dalmak istemesi de çok normal. O ne oldu anneciğim? Ne oldu? Oo. Bak bu mavi anneciğim. Mavileri buna koyalım. Tamam mı? Evet. Bu pembe, pembe. Evet. Mavi nereye? Nereye koyuyoruz maviyi? Blau nereye Altay? Blau. Blau nereye? Da.
Da.
Evet. Ya aferin anneciğim oraya.
Ne?
<laughs> Nein.
Ne?
Nein. <laughs> Altay, biz sana dün kedi de aldık anneciğim. Kedilerin nerede? Odadan alıp gelelim mi anneciğim? Evet, biz Altay'a dün kedi aldık. 4 tane kedi aldık. Evet. 4 tane kedisi var Altay'ın. İnanır mısınız arkadaşlar? Bu kedileri tesadüfen <laughs> yol üstü bir tezgahta bulduk. Burada zaten yol boyu hep böyle küçük küçük tezgahlar var, marketler var. Kahvaltı yapmaya giderken yol üstü işte tesadüfen onları gördük, aldık. Artık her şeyi o kedilerle <laughs> yapıyor. Kedilerle arabaya biniyor, kedilerle yatağa yatıyor. Dün akşam kedileri böyle yastığın ucuna koydu dördünü de. Onlarla uyudu, onlarla uyandı, onlarla <laughs> yemek yiyor. O kadar tatlı ki. Bayağı bu kedilerle meşgul oluyor.
Mama, baba,
Bu pembe, bak rosa. Ha, bu da.
baba, mama.
He, acıkmışlar mı? Kedilere de mi mamam verelim? Tamam.
Mama.
Evet bak. Anne kedilere mamam getirdi. Hadi sen de yedir anneciğim. Kediler mamam yapsın. Çok acıkmış.
<laughs> Ya. Arkadaşlar aradan biraz vakit geçti ve ev halkı uyandı. Genelde saat 8-8.30 gibi herkes uyanıyor. Daha doğrusu Altay herkesi uyandırıyor. Bir süre sonra çünkü yani biliyor burada herkesin olduğunu ve herkesin uyanmasını istiyor. Biz zaten ilk halasının kapısına gidiyoruz. Oradan diyorum Altay daha çok erken, hala uyuyor. Sonra böyle kapıları açıp içine bakıyor, görüyor halası uyuyor. Halasını çok seviyor bu arada, biliyorsunuzdur. Ondan sonra işte ben Altay'la oyalanıyorum. Ama hep böyle ara ara aklına geliyor. Tekrar halasının odasına gidiyor, bakıyor hala hala uyuyor, tamam. Ama dediğim gibi bir süre sonra dayanamıyor. Artık halasını uyandırıyor. O da hep böyle 8-8.30'a denk geliyor. Ben de valizlerimi hazırlayacağım arkadaşlar. Bugün villa değiştiriyoruz. Ubud'da 6 gün geçirdik. İnanılmaz 6 gün ne çabuk geçti. Şimdi Seminyak'a geçiyoruz. İkinci villamız orada bulunuyor. 7 günde orada geçireceğiz. Dediğim gibi herkes valizleri dünden hazırladı. Bir benim ve Hakan valizi kaldı. Onu da ben şimdi toparlayacağım. 2,5 saat sonra transfer gelecek, bizi alacak ve yeni villamıza götürecek. Hakan bu arada hastalandı. O yüzden onun valizini de benim hazırlamam gerekiyor. İlk günler kayınvalidem hastalandı. 3 gün o yattı. Ondan da sanırım Hakan'a geçti. Hakan da 2 gündür yatıyor hasta. Bir yere çıkamadı. Bir kayınvalidemsiz gezdik. Bir de Hakan'sız gezdik. Şimdi biraz iyi gibi ama yine de kendini çok çok halsiz hissediyor. Arkadaşlar herkes iyi kötü toparlandı. Burada valizlerimiz açıkta. Son eşyaları toparlayıp kapatacağız. Benim de kulaklığım <laughs> eksik. Gece dizi bakıyordum. Herhalde uyuyakalırken yatağa bir yere düştü. Onu bulmamız gerekiyor. <laughs> Saat şimdi 9.30. 11'de transfer gelecek dediğim gibi. Bir de az önce kahvaltı söyledim. Dışarıda kahvaltı yapmaya vaktimiz yok. O yüzden bugün de evde kahvaltı yapalım dedik. Eve Türk kahvaltısı söyledim. Öyle yani arkadaşlar. Toparladıktan sonra ikinci villaya geçeceğiz.
Ya.
Arkadaşlar kahvaltımız geldi.
Ya.
Ortaya iki tane böyle menemen söyledim.
Babam, babam ben hava oldum. Bak parmağımı hatırlıyor musun?
Salatalık, domates. Bunu da marketten almıştık, labne peyniri.
Ben seni çok seviyorum.
Menemenin yanında da bakın böyle lavaş ekmeği geliyor. Biz de alışverişler. Ne oldu anneciğim? Suya girmek istiyorsun. Ama anneciğim biz gideceğiz şimdi. Bugünkü <laughs> kahvaltımız da böyle. Çok da güzel durmuyor ama menemenin tadı aşırı güzel arkadaşlar.
Dur babacığım bana bak.
Evet arkadaşlar, ikinci villamıza da giriş yapıyoruz. Wow! Burası tam 6 aylık. Diğer villa o kadar güzel değildi. Zaten bu villa benim favorimdi. Çok güzel.
Hi.
Hi, how are you?
Fine, thank you.
Are you a mother?
Yes.
Good. How do you do that? How old are you, may I ask?
29.
29.
Yes.
Wow, you look really good.
That's my husband, baby star.
İlkay da karıyı ayarlıyor kendine.
<laughs>
This is the walk-in closet. We have here the...
Alter, es ist ein begehbarer Kleiderschrank.
Oh.
Yeah, so we have here a security deposit box.
Wow. Mhm.
It works with the key only.
Okay.
Mhm.
Mhm.
And the key, I will show you later.
Hier wird Fußball geschaut, das ist mein Zimmer.
Here is the bathroom.
Bakalım. Bak,
Ha.
So this room shares the bathroom together, but it can be closed and locked.
Ah, okay. Mhm.
Yeah?
Mhm.
Okay.
Each room has a set of key.
Mhm. Oh.
One more bedroom there, exactly the same.
Okay.
Hı?
Okay. So 3 bedrooms in total, yes?
3 bedrooms, yes.
Okay.
Çok yaşa.
Oh.
Çok yaşa.
Gesundheit.
Hello.
Gesundheit. So just make sure that you close the door because the mosquitoes.
Okay.
Ya burası tek oda.
Mhm.
Değil mi?
Mhm.
Duşlara acayip geniş. Hakan.
Arkadaşlar bütün villayı gezdik. Çok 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 güzel. Aşırı bayıldım. Bir önceki villamız da güzeldi ama bu bence daha da güzel. Burası tam Altaylık. Yani çocuklar için de bayağı oynama alanı var. Mesela bu odayı biz kaptık. <laughs> Bebekli olduğumuz için en büyük odayı kaptık. Buradan direkt böyle çıkılıyor, baksanıza. Biraz böyle yeşillik alan var. Burada oynayabilir, burada eğlenebilir, burada eğlenebilir. Direkt havuz başında değil yani. Diğer taraf çok çok tehlikeliydi. O yüzden orası pek fazla, yani o yönden çok hoşuma gitmemişti ama burası çok güzel. Ayrıca burada kocaman bir boy aynası var. Burada artık günlük selfie'lerimizi de çekiniriz. Diğer villada böyle boy aynası yoktu. <laughs> Ona da sinir olmuştum. Burada dediğim gibi güzel güzel artık fotoğraf çekiniriz.
Ne yaptın?
Willst du auch mal böyle lavabo?
Buranın sahibi o kadar tatlı ki arkadaşlar.
Değil mi ona?
Özellikle Altay için şu su tabancalarını getirmiş.
Bence Altay için getirmemiş.
Şu su yastığını getirmiş. Ha Altay! Ah, topu getirmiş. Altay dikkat et, ap diye düşersin. <laughs> Tam olarak hepimize böyle içecekler getirmiş ve özellikle Altay için meyve suyu getirmiş böyle.
Schau mal, Vorteile.
Voll geil.
Ay Altay.
Oh, das wird immer tiefer hier.
Ay cool.
Ja. Oh fuck, man.
Das sieht man ja auch, dass es tiefer wird.
Ay nasıl hoşuna gitti bu?
Mama, sen buraya girme hier. Trinkst du?
Şu derin mi?
Ja, das wird immer tiefer.
Ben oraya girmem ki. Ben buraya girerim.
Şimdi her zamanki gibi önce bir valizlerimizi açıp yerleştiriyoruz. Bu gardırobu ortak kullanacağız. Hakan, ben, anne sığar mıyız buraya? <laughs> Bu banyo da ortak kullanılıyor. Yalnız Cihan'ın banyosu da kocaman. Onu yalnız kullanacak. Gördün mü banyoyu?
Niye ben giderim oraya dedi.
Yani niye gitmesine gerek yok da buradan da bakın şöyle diğer odaya geçiliyor. Yani hem gardırop hem banyo ortak kullanılıyor. Altay hiç sudan çıkmadı arkadaşlar.
Ne? Kulağına mı girdi?
Ben şimdi ikisine katılacağım.
Tamam olur ama öyle gider. Alleine? Hadi alleine.
Bu de.
Suyun altına gireceksin mi?
Ya!
Hadi 1, 2, 3.
Aç gözünü. Tam çıkar.
Yeah, gördün mü? Ihm taugt's gerade. Bir daha yapalım mı?
Gördün mü?
Gördün mü suyun?
Ya!
Tamam. 1, 2, 3. Yeah, gördün suyun altında. Halası in aşağı halı yap. Suyun altında Altay halı. Safe hält jetzt eine halbe Minute und du hast aus.
Arkadaşlar aslında Bali'de o kadar yapılacak şeyler var ki biz ama hep böyle villaya çakılıp kalıyoruz.
Nein. Doch. Nein. Doch. Halbe Minute ist zu leben. Der hat eine bessere Nummer wieder.
<laughs> Şimdi Altay havuzdan çıkmak istemediği için biraz hepimiz havuz başında keyif yapalım diyoruz. Ama aslında hepimiz çok acıktık. Ben herkese tembihledim, artık buraya yemek sipariş vermeyeceğim. Biraz gezelim, dışarı çıkalım, mekan görelim, mekan gezelim.
Yeah! Hadi atla.
Ne suyumuz ne elektriğimiz kaldı.
Nein işte. Bu Altay değil, bu Emmi.
<laughs> Öyle hepimiz elektriksiz, susuz bir türlü hazırlandık.
Emmi. Emmi baba.
Şimdi akşam yemeğini çıkıyoruz.
Bu baba.
Elektrikler attı.
Bu da emmi.
Burada da suyla elektrik aynı şeyden geliyor.
Evet. Hadi söyle bakayım. Bu emmi. Nein, Altay değil bu.
Er kann kein Englisch
Ada sagt er.
<laughs>
Ada diyor. İyi tamam bak şimdi. Altay bak. Bu kim?
Baba.
Evet bak bu baba. Bu baby kim? Kim?
Ana göstersene. Göster.
Bu baba değil işte bak.
Altay burada ne kadar Cihan'a benziyor. Baksanıza arkadaşlar.
Bak bu baba. Bu emmi.
Bana mı?
Hı-hı.
Bana mı benziyor?
Evet.
Evet.
Bu baba. Bu da emmi. Bu emmi.
Göster. Wo ist der Bulli?
Her yerde köpek buluyoruz. Oo.
Das bite?
You need to cut this one now.
No?
No, she's friendly.
Oh hey.
Ne diyor?
Beyazlı biraz korkutuyor. Cihan, arkandakine baksana, yazık korkuyor.
<laughs> Resmen 2 kilometrelik yolu yarım saatte gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü trafik o kadar yoğun ki bu alanda haddinden fazla arabalar, motorlar <laughs> sürüyor.
From Germany. But we have Turkish roots.
O yüzden maalesef her yere böyle arabayla varmak biraz uzun sürüyor.
Altay geldi dedim. Where do you live?
Altay olmasaydı aslında biz de böyle motosiklet kiralayacaktık.
About 2 kilometers from
Ama maalesef Altay'la olmuyor.
What's it called? Not Zemin.
Biz Hakan'la seneler önce bir gelmiştik Bali'ye.
Buduk. Buduk. Yeah.
O zamanlar işte böyle motosiklet kiralamıştık.
It close to Canggu. You know Canggu?
Her yere 5-10 dakikada varıyorduk.
No, but we were Halo yap kameraya.
Ama şimdi böyle arabada gidiyoruz.
Yesterday we were one week in Ubud.
Altay da dışarıda köpek arıyor.
Canggu is Bravo babacığım.
<laughs>
Alo. Hello. Halo yap, halo yap. Halo yap oğlum. Ha? Halo yap. Halo. Ona da halo yap. Halo. Ona da yap.
Arkadaşlar biz eve döndük. Çok güzel bir gün geçirdik bugün. Şimdi eve döndük. Altay yolda uyuyakaldı. Zaten rutinimiz böyle oldu arkadaşlar. Tam Altay'ın uyku saati yaklaşmaya yakın eve dönüyoruz. Ama Altay sonra arabada uyuyakalıyor. Bugün de aynı öyle oldu zaten. Arabada uyuyakaldı, direkt yatağına geçirdik. Biz de şimdi tekrar terasta buluşup biraz keyif yapacağız Altay'sız. Ben de keyif yapmadan önce her zamanki gibi bir makyajımı sileyim. Akşam rutinimi uyguluyorum. Şu makyaj silmesinden de nefret ediyorum arkadaşlar. Akşamları o kadar üşeniyorum ki anlatamam. Evdeki gibi de bakın misel masa kullanıyorum. Şöyle Büyük şişeyi getirmedim. Böyle küçük seyahat boyuna doldurdum. Ardından yüzümü yıkadıktan sonra yüz kremimi uyguluyorum. Ardından da göz kremini uyguluyorum. Sonra saç diplerine bu tonikumu uyguluyorum. Bu saçları gürleştiriyor ve uzamasını sağlıyor. Bunu da böyle diplerine döküyorum. Ondan sonra masaj yaparak yediriyorum. Bunu da tatil öncesi başlamıştım arkadaşlar. O yüzden devam uyguluyorum. Aslında çok üşeniyorum. <laughs> Ama şimdi dedim Almanya'da tam tatile gelmeden 2 hafta önce başladım. Bari devam sürdüreyim. Yoksa etkili olup olmayacağını göremem. Sonrasında da bu saç yağını saç uçlarına sürüyorum. Evet. Akşam rutinimi de uyguladığıma göre şimdi diğerlerine katılıp terasta biraz keyif yapacağım. Bu arada arkadaşlar son videomuzun altında çok gereksiz yorumlar okudum. Şöyle gereksiz, çok yorgunsun, çok yaşlı görünüyorsun, çok yorgun gördüm seni, hiç yaramamış tatil sana gibi yorumlar okudum. Kendimle barışık biri olduğum için böyle yorumları aslında hiç aldırmıyorum. Ama yine de yanıt vermek istedim bugün. Bence 30 saatlik yolculuktan sonra yorgun görünmek en doğal bir şey. Hele ki küçük çocukla yolculuk yapıyorsanız. Benim mesela yorgun olunca, uykulu olunca göz altlarım çok çok şiş oluyor. Ben burada sizinle en doğal hallerimi paylaşıyorum. Bundan da utanmıyorum. Kimisi beni yaşlı bulsun umurumda değil. Kimisi beni çirkin bulsun umurumda değil. Herkesin beni sevmesine gerek de yok.
Bunu da burada belirtmek istedim. Yani ben kendimle barışık bir insanım. O yüzden size yorgun hallerimi, bitkin hallerimi, hasta hallerimi, böyle yatağa gitmeden hallerimle paylaşmaya devam edeceğim. Benim için hiçbir sorun yok. Umarım bugünkü tatil vlogumuz da hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda inşallah görüşmek üzere.